Neden girdin hayatıma?
Hadi yatıyor artık.
Papatya istiyorum, evet. Beyefendi siz beni dinlemiyor musunuz? Lilyum istemiyor. Kartla ödeyeceğim. Tamam siz hazırlayın, ben hemen geliyorum.
Gidiyor musun?
Aha. Önce çiçekçiye uğrayacağım. Mine'ye papatya alacağım da.
Hayırlısı.
Sağ ol.
Her şey hazır mı?
Hı hı, hazır evet. Çiçekçilerle konuştum, onlar hallediliyor. Masa dekorasyonları başladı bile. Akşam da cateringçiler gelecek.
İyi. Bir de bizim güvenlik şirketini ara, kasanın şifresini değiştirmek istiyorum.
Neden?
Çünkü canım öyle istiyor.
Pardon.
Adamlar geldiğinde sen de burada ol. Yeni şifreyi bir tek sen bileceksin.
Peki nasıl isterseniz. Lerzan Hanım ben bir şey soracağım ama yani... Deniz'i de mi çağırdınız akşam?
Evet, bir sakıncası mı var?
Yok canım yani merak ettim.
Deniz yetenekli bir çocuk. Gelsin birkaç kişiyle tanışsın. İleride çok iyi işler yapacağına inanıyorum.
Günaydın.
Sana da.
Ne oldu oğlum? Rüyanda mı gördün beni ya?
Yo, neden?
Dolmuşta kargalarla geldik de ondan. Ya hadi anlat bakalım.
Anlatacak bir şey yok. Konuşalım dedim biraz.
İyi hadi konuşalım.
Salih amca gelmiş.
Ha sorma ya. Oğlum görüştüğümüz andan beri paso sarılıyoruz. Bir de sıkıyor, her tarafım ağrıyor ya.
Merak etme, ben sarılmayacağım.
İyi, çok şükür. Ee?
Ne söyleyeceğimi biliyorsun zaten. Ya korkma, neredeydin, ne yaptın diye başını ağrıtmayacağım. Bana hesap vermek zorunda değilsin zaten. Tamam, madem döndün, buradasın. Kırıp döktüklerini toparla. İnsanların gönlünü al. Benim için falan değil, Aslı için yap bunu. Daha fazla üzme kızı. İyi değil çünkü.
Mine aşağıda bekliyorum seni.
Ya işim var.
5 dakika içinde kapının önünde ol.
Tamam peki.
Bir yere mi gidiyorsun?
İyi günler.
Buyurun.
Mine Ergun'u aramıştım ben.
Ben alayım.
Mine Hanım siz misiniz?
Hı? Teşekkürler.
Seni çok seviyorum bir tanem.
Düşünebildin mi?
Ben düşüneceğim demedim ki.
Ama daha önce tamam demiştin. Yani ben senden bir iyilik isteyeceğim demiştim. Sen de tamam demiştin.
E iyi de yani ikisi aynı şey değil. Sen Deniz'in işiyle ilgili yardım ettin o kadar.
Yani?
Ne yanisi ya? Sen resmen bana hırsızlık yap diyorsun. Farkında mısın Erdal?
Ya Mine bu hırsızlık falan değil. Yani o zarfın içinde para yok. Herhangi kıymetli bir şey de yok. Yani bir belge var sadece. Kopyasını alacağım, aslını geri bırakacağım.
Yapamam.
Yani söylemeyeyim diyordum ama o zarfın içinde ne var biliyor musun? Benim fotoğraflarım var.
Nasıl yani anlamadım.
Yani öyle portre falan değil. Yani benim özel fotoğraflarım.
İyi de...
Mine, lütfen daha fazla soru sorma. O zarfı bana getir, tamam mı?
Hala ders mi çalışıyorsun ya? Hani bitmişti okul? Ha sen TUS mus bir şeylere hazırlanıyordun değil mi? Evet. Ne zaman sınav?
2 gün sonra.
İyi, bir şey kalmamış ya. Millet nerede?
Çok umurunda da sanki.
Yapma Aslı, o kadar da değil ya.
Ya daha 2 gün öncesine kadar hiçbir şey umurunda değildi. Rahat bırakın beni diyordu. Bıraktık işte, ne oldu?
Bana bir izin ver hadi ya.
Anlamadım.
Bak tamam biliyorum, hepinizi çok kırdım. Yani bırak da telafi edeyim biraz ha.
Kolaydı. 2 sefer şirinlik yapacaksın. Her şeyi unutacağız değil mi?
Nereye gidiyorsun ya?
Ders çalışmaya.
Kitaplarım burada.
O zaman rahat bırak beni.
Hı, İyi dersler.
Heh, burada mısınız ya?
Ha, çıkıyoruz ya.
Nereye?
Atakan'ın yanına gidiyoruz. Halası taburcu oluyor ya bugün.
Tamam ben de geleyim hadi.
Yok sağ ol, biz hallederiz.
Restoran ne olacak?
Bugün kapalıyız ya, açmıyoruz.
Ha.
Da sen durabilirsin aslında. Yani istersen.
Ben dururum da aşçı yok ki.